Orduspor'un teknik sorumlusu Zafer Öztürk'le beraber hocam eşofmanları, hatta deyim yerindeyse ateşten gömleği tekrar giyerek Orduspor'un teknik sorumlusu oldunuz. Sezonunda ilk antrenmanı neler hissediyorsunuz?
Şimdi Orduspor'da benim bu üçüncü dönemim oluyor. Yani daha önce üçüncü ligdeyken Yaşar Pamuk döneminde e, sportif direktör olarak görev yapmıştım. Tabii takımın o dönemlerde e, tabii küme düştük haliyle. Yani puan silmeleri geldi vesaireler. Sonra Bal Ligi'ne düştüğümüzde de Orduspor'un teknik direktörü olarak görev yapmıştım. Orada da sıfırdan, şu anki bugünkü hissettiğim aynı duygularla sıfırdan takım yaptım. O yapmış olduğum takımla da biz lige girdik ve iki tane oyuncumla Süper Lig'e, daha doğrusu P T T Lig'e o dönemin transfer yaptılar. Ben zorlu mücadeleleri seviyorum. Ben hep Orduspor'un böyle sıkıntılı, kötü zamanlarında hep yanında oldum. Şu anda o dönemlerden bir tanesini daha yaşıyoruz. Çünkü biz bugün ben Bismillah start açtım ama Orduspor'u yine sıkıntılı günler bekliyor. Çünkü biz şu anda zaten transfer döneminde geç başladık. Orduspor'un şu anda yönetim kurulu Sayın Hamdi Işık Başkanımla beraber Salı günü genel kurul var. Şu anda sıfır futbolcu var, sıfır para var. Ama biz yine de Bal Ligi'ne hedef koyan bir takım olarak mücadele edeceğiz. Ya bu benim inatçılığımdan, bu benim karakteristik özelliğimden. Şartlar ne olursa olsun, bak şartlar ne olursa olsun. Şu anda futbolcum yok. Lisans hiçbir tane oyuncu yok, hepsi gitti. Ben bu, bu sene lige başlarken Bal Ligi hedefini kendi kafamda koyduğum zaman ama yönetim kurulu olmadan gizli bir çalışma yaptım. yirmi tane oyuncularla görüştüm. Bu görüştüğüm oyuncuların hepsi de beni yani Bal Ligi'ne taşıyacak Ordu'nun çocukları. Eskiden Orduspor'la beraber çalıştım. Oyuncu e, topluluğuydu ama şimdi bunlar e, diğer kulüplerden, yani bizim bu yerel liglerde şampiyonluğu oynayan ta- diğer takımlardan da e, paralı teklif gelince hiçbirini tutma şansım olmadı. Hatta bana aradılar, hocam biz işte atıyorum bir taraf yüz verdi, bir taraf yüz elli verdi, gidebilir miyim? Para veriyorsa gidin. Ben bugün burada mesela gelen şu ana on ikiye yakın sporcular geldi. Bunun hepsi gönüllü ve parasız geldiler. Şu anda önce gönüllü Orduspor'da önce Orduspor forması giymek bir şeydir. Ee, benim için bir ilahi, ilahidir. Yani nasıl söyleyeyim? Ordu, Orduspor forması erişilmez görürdüm ben zamanında. Böyle bana para değil de biz para verip de oynayan tiplerdik. Şimdi bakıyorum millet hep paranın peşinde. Haklılar. Çünkü şartlar bunu gösteriyor. Ama bu, bugünkü gelen Orduspor gönüllüleriyle beraber ben e, Bismillah sezonu açacağım. Ve e, gidebildiğim yere, yere kadar götürmeye çalışacağım ve başarılı olmak için elimden ne gelirse yapacağım. Ha burada hani millet diyor ki işte ben gerçek Ordusporluyum. Gerçek Ordusporluyum diyenleri ben bugünden itibaren göreceğim. Bu gerçek Ordusporluyum diyenlere.
Orduspor'da oynamak isteyenler size ulaş.
Orduspor'da oynamak isteyen, ben Orduspor'da oynamak istiyorum diyenlere de kapım açık. Hepsi gelebilir. Onlara da bu şansı vereceğim. Göreceğim onları. Ama tabii ki ben e, eğer Orduspor yarışmacı bir kimliği olması lazım. Yarışmacı bir takım olması lazım. Eğer Orduspor'un Ben şimdi sıradan takımla da çıkıp da bu da kendimi de rezil etmek istemiyorum. Takımı da rezil etmek istemiyorum. Orduspor'un ismi de yakışmaz.
Taraftarlara da umut vermek istemiyorum.
Yani eğer başarılı olacaksak şu anda sıfırız. Mesela ben gönüllü hocayım şu anda. Bir para talebim yok. Para istemedim, istemiyorum da. Ben Orduspor dedim, ben de akan suda durur. Benim her şeyim Orduspor. Yani evime git her taraf mor beyazdır. Çocuklarımın adı Ordu'dur. Yani Orduspor sevgisinden gelen bir Ordu isimlerini verdim iki oğluma da. Yani ben Ordu aşığı, Orduspor sevdası bir adamım. Ben Orduspor'un olduğu yerde asla ve asla para konuşmam. İki dönemde de, geçmiş dönemlerde de millet bilir benim e, Orduspor'a neler verdiğimi bilir. Ama bu göz önüne gelmez. Kimisi bilir, kimisi bilmez, ayrı bir olay.
Teşekkür ederim hocam.